Gülden söyledi. Bende pazarlık yokmuş.
Ameli, pazarlık etmedin mi?
Pazarlık ne Çağatay?
Seksenler dizisinin kadrosuna yabancı gelin Ameli rolüyle katılan Belçika eski güzeli Zeynep Sever Demirel, eşi Volkan Demirel, kızları Yade ve Yeda ile Bodrum'a tatile gitti. Demirel çifti Akyarlar'da bir plajda kameralara takıldı.
Got a good life, got a damn good life, got a good life, got a damn good life.
Eşiyle sohbete dalan 39 yaşındaki Demirel, sıcaktan bunalınca kızları Yade ve Yeda ile birlikte denize girdi. Volkan Demirel bir süre kızlarının elini bırakmadı. Demirel daha sonra kendisini serin sulara bıraktı.
Ooh, I'm trying to keep my cool, but images of you are running through my brain.
Demirel kızlarıyla şakalaşıp oyunlar oynadı.
Not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche.
Volkan Demirel bir ara büyük kızını sırtına aldı. Zeynep Sever güneşlenmeyi tercih ederken gün boyu kızlarıyla deniz keyfine devam etti.
Menina, requebra e eu parei pra ver. Oi, linda, que coisa posso te conhecer.